Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir maske tarifim var. Arındırıcı bentonit kili maskesi. Bu maske ile cildimizdeki ölü derileri temizleyeceğiz. Cildimizi çok güzel bir şekilde arındıracağız. Gözenekler temizlenecek, küçülecek. Çok yönlü, çok etkili bir maske bu. Dilerseniz şimdi tarifimize geçelim. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen. Maskemiz hazır arkadaşlar. Bunu cildimize uyguluyoruz ve yarım saat bekliyoruz. Sonrasında güzelce ılık suyla yıkayalım ve arkasından da nemlendiricimizi sürüp işlemi bitirelim.
Bu maske cildi çok güzel bir şekilde canlandırıyor arkadaşlar ayrıca. Vücudun kan akış hızını, oksijen seviyesini ve hücre onarım hızını artırıyor. Ayrıca detoks etkisi de vardır. Ciltte yaşlanmaya neden olan pozitif yüklü toksinleri bir mıknatıs gibi de dışarı atıyor aynı zamanda. Her halükarda çok faydalı, çok güzel bir maske bu. Bunu mutlaka haftada bir kere olsun yapmaya gayret gösterelim. Çok güzel sonuçlar alacağınıza eminim ben. Evet, bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalın.